Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Lüfer'deyiz ve 1 saat Hellhound Farm'ını inceleyeceğiz. Bakalım dropları nedir, nasıl kesilmeli, hangi slotları, hangi charlarla dönersek daha iyi olur. Bunları analizini yapacağız. O zaman lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet dostlarım, slota gelmiş bulunmaktayız. Slotumuz genelde Gosper'larla doludur. Fakat boşluğu bulduğum gibi videosunu çekmek istedim. Farm atarken bir yandan konuşabiliriz. SC'leri basmadık. SC'lerimizi bir basalım. Evet, ilk önce hemen ağaç SC'lerimizi, atak SC'lerimizi basalım. Flash'ı basmışız. Evet dostlarım, slot 55 level olmakta ve 10-15k gibi de bir canı mevcut. Slot bize quest sistemi, çöp ve MS gibi dropları mevcut. Bus var mıydı hatırlamıyorum. Bus alırsak öğreniriz, alamazsak yok deriz. Yapacak. Evet dostlarım, quest sistemiyle tılsım kasacağız. Burada bol bol kasacağız. Bunların satışı çok güzel. Ondan dolayı hızlı bir satışı mevcut. Slot zaten bize 1.5K'ya yakın bir drop bırakıyor. Bu slotu dönmek için yüksek damageleri çıkartan bir job olmanız lazım. Mage ile burayı dönemezsiniz kolay kolay. Toplu dönersiniz ama çok uğraştırır. Asas'la okçuysanız 3-5 ile girip daha rahat girebilirsiniz ama Genie'ye de 3-5 bırakamadığınız için ben sevmiyorum onu. STR Battle Price'da burayı çok rahat dönerseniz, yanınıza bir tane de buffer alırsanız daha iyi olur. Çünkü yüksek damageler yiyeceksiniz defans olmadığı için. Ondan dolayı Asas öneririm ben size. Hem defans ağırlıklı hem de güzel bir atak çıkartabilmesi için. Yani Genie'ye bırakacaksanız Asas, eğer elle kasarım diyorsam okçu her zaman daha iyidir. Slot genelde Cosper'ların burada, yani illegal kasan herkesin burada bulunduğu bir slot. Boş bulmayı yakaladım. Aylardır bu slotu kovalıyorum. Ondan dolayı hemen çekmek istedim. Slotun getirisi yüksek. Fakat dediğim gibi hani Cosper'lardan dolayı bir fayda yakalayamıyoruz. Hep üçlü beşli çarlar koyuyorlar, geniyeler koyuyorlar. Steam'de şu an mevcut durum bu. Fakat Usko'da nasıldır bilemem. Dediğim gibi itemlerin satış olasılığı yüksek. Quest itemleriyle tılsımlar güzel bir paralara gidiliyor ve güzel toplamalar çıkartılıyor. Kolay atıyor tılsım. Ondan dolayı kasacağız bakalım. Slotumuz dediğim gibi 55 levelde ve 65 levele kadar MS drop'u mevcut. Alırsak güzel olacak. En ideal slotu dönebileceğiniz level ise 55 ya da 60'tır. Okçuysanız 55'i tavsiye ederim. Hani 3-5 atabilmek için rahat olur. Ama dediğim gibi 60 olursanız daha rahat slotu kesersiniz. Benim tavsiyem 60'tır. Gene sizin düşüncelerinize. Bakalım bir saat boyunca Hellhound bize ne kadar bırakmış görelim. Evet dostlarım, bir saatlik farmın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız ve Hellhound bir saat içinde bize 46 tane tılsım, 137 tane quest sistemi ve 3 tane de çöp attı. Onun yanında 486K'da bir coin drop'u atmış bulunmakta. Dediğim gibi MS de alabilirdik fakat alamadık. Onun yerine bunları aldık. Çok güzel oldu. Tılsımın tanesi 30K'dan gidiyor. Ondan dolayı 1.5 1.200 gibi oradan kastık. Quest sistemleri de 10K 15K arasından gidiyor. 1.5 M de oradan kastık. Çöpler vesaire sattığımızda 500 üstümüzde olsa, 1.5K'da orada olsa 2-3 M gibi bir para kasmış bulunmaktayız. 1 saatte Hellhound. Tatmin edici fakat MS vesaire de alsak çok güzel olurdu. Evet dostlarım, dediğim gibi biraz daha hani okçu, price gibi elle dönerseniz okçu da daha karlı.
Price'ta. Dediğim gibi atağınız yüksekse çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bizimse saatte 3-4 M gibi bir kazanç mevcuttur bu slottan. Evet dostlarım, bu slot hakkında düşüncelerinizi yorumda yazarsanız sevinirim. Bilmediğim bilgi varsa aydınlatırsanız çok sevinirim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.